Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
FNAF Security Breach. Evet adamım, bu lanet olası oyun çok popüler. Lan dur, şive karıştı. Bu amına koyduğum oyunu çok popüler oldu. Neyse, ciddi olalım. FNAF Security Breach neredeyse diğer FNAF oyunlarına göre daha popüler. Neyse. Şimdi konumuz Glamrock Freddy kim? Glamrock Freddy olayı ikiye bölünüyor. Bir taraf Michael Afton diyenler, diğer taraf Glamrock Freddy normal Freddy diyenler. Ve buradan yürütme yapıp hangi tarafın haklı olup olmadığını göreceğiz. Şimdi videoya geçelim. Şimdi Michael diyen tarafa bakacaksak bayağı mantıklı teoriler var aslında, evet. Bunlardan çoğu ise Gregory'nin Even After'a benzemesi. Yani trailer'da baktığımızda benziyor fakat daha detaylı görünce benzemiyor. Şu bu arada kesin, eğer Even Gregory ise Michael'ı Glamrock Freddy. Neyse. Şimdi böyle bir şey var ki Even After'in Gregory olamaz. En büyük nedeni ise Evan'ın 1983'te ölmesi. Gregory robotu olabilir mi düşüncesi ise baya saçma. Çünkü çocuk 1983'te Fredbear'ı kontrol ediyorsa nasıl bir anda başka robotu kontrol edecek? Ayrıca Gregory hiç de robot gibi hareket etmiyor. Gayet de insan halinde. Şimdi bunları geçtim. Michael FNAF 6'da yanınca ruhu Glamrock Freddy geçtiğine dair bir kanıt var mı? Şimdi ise Glamrock Freddy normal Freddy'nin ruhu diyen tarafa geçelim. Bana kalırsa bu daha tutarlı gibi geliyor. Çünkü bu oyun FNAF 1'in üzerine yapıldı. Şimdi diyeceksiniz sikkamını nasıl olsun öyle bir şey. Zaman çizelgesinde FNAF 1 1993'te kapanıyor. 20 yıl sonra ise biliyoruz ki FNAF 3 açılıyor. FNAF 3 önceden açık değildi. FNAF 3 lokantası FNAF 1'in korku müzesine çevrilmiş hali. FNAF 3 kapanınca onun üstüne FNAF 6 açılıyor. O da yanıyor ve daha sonra üstüne Pizzaplex AVM'si yapılıyor. Yani FNAF 1'den kalan parçalar Pizzaplex'te kullanılmış olamaz mı? Tabii ki de hayır. Blob bu teoriyi yok ediyor. Çünkü Blob bütün FNAF animatroniklerin birleşimi ve içinde Freddy de olduğuna göre bu teoriyi çöpe atıyoruz. Ah be Freddy. Bu teoriler hakkında fikrim şu, ikisi de değil bence. Video ile alakası yok ama çok garip bir şey fark ettim. Blob'u daha detaylı incelediğimizde Circus Baby kafasını görüyoruz. Evet, bu normal değil. Çünkü FNAF 6 en son yanmıştı ve daha farklı bir görünümdeydi. Eğer bu olay Scott'un isteğine göre değilse FNAF hikayesinde büyük değişim olacak. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Video buraya kadardı. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, anasını neyse işte bunları yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.